Herkese sağlıklı günler dilerim. Cihazı uyku modundan çıkarmak için herhangi bir yerine dokunun. Sonra menü tuşuna basın. Cihazın orijinal şifresi bir iki üç dört. Varsa başka şifreniz, yani kendi oluşturmuş bir şifreniz varsa onu girin. Namaz vakitleri, imsak. Aktif etmek istiyorsanız bu şekilde. Eğer namazı imsakla kılmıyorsanız aktif işaretini kapatın. Buradan istediğiniz namazı seçiyorsunuz. Mesela sabah. Öncesi sonrası ayarı. Buradan istediğiniz safı kapatabilirsiniz. Bire basarsanız hepsi kapanır. Günler, istemediğiniz günleri kapatabilirsiniz. Öğlen, yukarı aşağı, öncesi sonrası, ikindi, öncesi sonrası ayarları, günler ayarları. Buradan istediğiniz günü tekrardan kapatabilirsiniz. İstemediğiniz safı kapatabilirsiniz. Yatsı, Cuma. Cuma on ikide başla. Bazı belediyeler öğlen paydosunu geri alınca birde kılınan namaz on ikiye alınıyor. Bunu da bastığımızda bir saat önce alıyor. Yani on ikide başlamış oluyor. Öyle bir şey yoksa kapalı kalsın. Bayram. Alt saf açık. doksan önce otuz sonra. İşleminiz bittiğinde kaydet tuşuna basarsınız. Haftalık plan. Ekle dediğinizde şöyle bir seçenek çıkacak karşınıza.
Buradan istediğiniz güne ekleyebilirsiniz. Mesela pazartesine ekleyelim. Derleyelim. Ekle diyelim. Diyelim dokuz ile on sekiz arası çalışsın. Kaydet diyelim. Buradan istediğiniz safı açın, kapatın. Kaydet diyelim. Pazartesi günü her gün, yani her hafta pazar günü, şey pazartesi günü sabah dokuz akşam on sekiz arası altı saf çalışacaktır. Sil dediğinizde siler, kaydet dediğinizde iş bitmiş olacaktır. İptal, şu anda kayıt yok. Mod ayarları, elle çalıştırma altmış dakika, bu yüz seksen dakikaya kadar çıkar. Basılı tuttuğunuzda da ilerleyecektir. Buradan istediğiniz safları açarsınız. Kaydedileni bastığımızda şurada göreceksiniz zaten. Mod ayarları elli dokuz dakika çalışacak. Süre bitiminde duracaktır. Tekrardan mod ayarlarına girdim. Otomatik mod dedim. Kaydet dediğimde çıkıyor. Tarih saat ayarları, Wi-Fi ayarı, bölge ayarı. Diğer ülkeleri seçtiğinizde enlem boylam saat farkı çıkacaktır. Yani değişik ülkelerde cihaz çalışabiliyor. Saat farkını giriyoruz. Enlem boylamı girdiğimizde o ülkeye göre çalışıyor. Dil seçeneği İngilizce, Fransızca mevcuttur. Gerekmedikçe bu ayarlarıyla uğraşmayalım. Türkiye. Kaydet diyorum. Aynı şekilde devam ediyor. Isıtma ayarları. Isıtma sistemi aktif. Bu işareti kapatırsak sistem çalışmayacak. Ama böyle bir sistemimiz varsa herkes çalışmasını ister. Ortam ısı otuz beş, film altmış beş maksimum ayarlanabilir. Kışlık bölümü, camide küçük bir odanız varsa, yani normal sabah namazlarını cemaatiniz yoksa o küçük odada kılıyorsanız kışlık bölümümüzde buradan seçiyorsunuz. altıncı safı ben kışlık seçtim şu anda. Ee, ilave derece dakika. Şöyle bir şey var bir de pratik. İlave dereceye bastığınızda Tüm namazların öncesini on beş, sonrasını şu anda on beş ekledim. Yani yirmi dakika yaptığımız bir namaz sonrası oldu otuz beş dakika. Gerekmedikçe bunu da kullanmayın. Yani bu çok soğuk kış günlerine lazım bir şey. Kışlık bölümünü altıya seçmiştik. Şerefe sistemi on dakikada bir dakika istirahat ediyor cihaz. Yani nasıl diyeyim size? Namaz sonrası otuz dakika. otuz dakikada, yani dakika içinde iki kere on dakikada bir istirahat ediyor. Bir dakika dinleniyor on dakikada. Kaydet dedim. Namaz vaktine geldiğimde kışlık bölümünün şu şekilde belirtmiş olacak. altı artık kışlık bölümü oldu. Eğer yoksa böyle bir şey, bu işleme girmiyoruz. Kışlığı kapatıyoruz. Kaydet diyoruz. Bu sistemimiz aktif. Isıtma ayarları bu şekildeydi. Klima ayarı. Sistem bilgisi burada kilovatları görüyor. Kumanda tanıt, kumanda sil. Mesela şöyle diyelim, kumandaları sildik. Şurada bir kumandamız var. Tanıt diyoruz. bire bastığımızda tanıtmış olduk kumandayı. Kapat dedim. Şu anda kumandadan bastığımda manuel devreye girdi. Çıktı devreden. Şimdi biz kışlık yaptığımız için, hafızayı kaydettiğimiz için bu şekilde oldu. Yani altıyı kapatmış oldu. Mod ayarlarına girelim, göreceksiniz. Yani cihaz diyor ki madem kışlık bölümü yaptın, niye onu manuelde kullanıyorsun? Bütün hepsini silmiş oluyor. Tekrardan bütün namazlarda bunları ayarlamanız gerekiyor öyle bir şey yaptıysanız. Yani her işlemden sonra çıkarken bakın ne gerekiyorsa, yani hangi saf gerekiyorsa, açık mı değil mi bakın, kaydet deyip çıkabilirsiniz. Şöyle bir işlem var. Mesela sabah açmamışız, açalım. Öğlen, öğlene ikindiye geçtim. Öğlen açmışız. İkindiyi açtık. Akşam bunu da açtık. Yatsı, yatsı da açalım. Cuma, bayram. Hepsini de açmanız gerekiyor tekrardan. Kaydet diyoruz. Hepsi birden kaydedilmiş oluyor. İsterseniz tek tek kaydedebilirsiniz. İsterseniz de hepsini bir dediğim gibi, benim yaptığım gibi tek tek girerek de ayar yapabilirsiniz. Cihaz bu şekilde.
Tekrardan kumandaya bastım, devreden çıkarttım. Burada İstanbul, tarih, saat, dakika, R fazı, S fazı, T fazı, film, kışlık, ortam derece, namaz vakitleri görünür, çalışan saflar görünür. Şimdi manuele bastım. Gördüğünüz gibi şu anda çalışan saflar görünür. Namaz vakti olduğunda da öğlen namazıysa öğlen yazısı yeşil olur. Burada da açtığınız saflar belli olur. Herkese hayırlı günler dilerim. Hoşçakalın.